Merhaba babam. Biliyorsun, bugün benim bayramım. Doğum günüm. En büyük teşekkürü sana borçluyum. Çünkü sen benim mimarımsın. Bu sene de aynı. Yaş alıyorum ama asla yaşlanmıyorum. 7 evladım ve 81 torunumu ne zor şartlar altında büyüttüm. Bunları sen daha iyi biliyorsun. Ama o zamanlar geride kaldı. Evlatlarım eğitimli, kültürlü, her dalda başarılı oldu. Maalesef bu güzel günlerde yanımda değilsin. Seni her yerde, her an hep anıyoruz. Bunun için özel gün de aramıyoruz. Seni seviyoruz. Evladın Türkiye.